Fethiye Silkar Günlükbaşı İlkokulu'nda on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü kapsamında şiir dinletisi ve tiyatro gösterileri düzenlendi. Miniklerin performansları seyircilere duygu dolu anlar yaşattı.
Yüreğimde Çanakkale şehitlerimizin ideali olan gençlerimize, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğü için hayatını feda eden aziz ve kahraman şehitlerimizi rahmetle, minnetle ve şükranla yad ediyorum.
Çanakkale geçilmez şehitler. İtilaf devletleri geçti Ertuğrul koyunu, Yahya Çavuş'un ordusu durdurdu boynu. Süngürlerle kestiler İngiliz'in yolunu. Çanakkale geçilmez, şehitler ölmez.
En kanlı savaş yeri, Zındere Plajı, Çetlubayır'da bulunan ilk şehit anıtı, Göçtükler Yörü, Mehmetçiğin yanıtı, Çanakkale geçilmez, şehit ölmez. Askerler bulamadı ne suyu ne de azı. Sekiz ay boyunca çektiler hastalığı. Serdar der bulurlar Türk'ün toprağı, Çanakkale geçilmez, şehitler ölmez.
Benim anam, buralar sana emanet ana.
Bu vatan da senin gibi kınalı kuzulara ait ol. Yiğidim, kazan mübarek ola.
Allah'a emanet olun. Oğlum, yavrum.
Ben Ali Deniz, Ali Deniz Orhan, Fe, Muğla Fethiye'de doğdum. Silkar Günlükbaşı İlkokulu'na gidiyorum. Üçüncü sınıfım. on beş tatilden, sömestr tatilinden beri çok çalıştık. Şiirler, gösteriler, kutlamalar yaptık. Çok teşekkür ederim bana da görev verdikleri için.
İsmim Devran. Ee, e, biz bu provayı öğretmenimiz bize gösterdi. Biz de yaptık. Bence güzel olacak.